Herkese selam. Yeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Usta Fu Kötü Biri Mi dördüncü sezon hakkında olan şeyleri sizlere anlatacağım. Ve birkaç tane spoiler var. Bunları sizlere paylaşacağım. Ama öncelikle kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bir de bildirim ziline basarak videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Öncelikle Globe'un paylaştığı spoilerla ilerleyelim. Globe sekiz Ağustos tarihinde bir canlı yayın açacak ve açtığı canlı yayında bir sürü spoiler yer alacak. O spoilerlardan bir tanesini Globe ağzından kaçırdı. dördüncü sezona ait bir bölümü ağzından kaçırdı. Bu bölümün adı Gabriel Agreste. Bu bölüm Gabriel Agreste'e özel bir bölüm. Yani onun hayatını o bölümde öğreneceğiz. Peki o bölümde neler olacak? Bölümün adı Gabriel Agreste. Bu bölümde bence Gabriel Agreste akumalanacak. Yani Gabriel Agreste Hawkmoth olduğu için kendini akumalayacak. Peki ya neden akumalayacak? Arkadaşlar ikinci sezonun ilk bölümünde bildiğimiz gibi Gabriel Agreste'in Hawkmoth olduğunu öğrendik. Ve bunu Marinette ve Usta Fu da öğrenecekti. Ama Gabriel Agreste kendini akumalayarak bundan kurtuldu. Yani Gabriel Agreste bölümünde Marinette Hawkmoth'un kim olduğunu öğrenmeye çalışacak ve bunu öğrenen Gabriel Agreste Hawkmoth'un kim olduğunu öğrenmemeleri için tekrardan kendini akumalayacak. Hatırlarsanız Gabriel Agreste kendini akumalayarak kendi evinde Uğur Böceği ile Kara Kedi ile savaştı. Bence bu sefer de Gabriel Agreste'in evinde savaşacaklar ve Hawkmoth'un gizli sığınağını bulacaklar. Ve sonra Gabriel Agreste'in Hawkmoth olduğunu anlayıp mucizeyi ondan geri almaya çalışacaklar. Eğer böyle olursa Gabriel Agreste'ten mucizeyi almak çok kolay olacak. Çünkü ikinci sezonun ilk bölümünde Gabriel Agreste akumalanmadan önce mucizeyi çıkarmıştı. Ve sığınakta bir tane masa vardı, onun üstüne koymuştu. Bu sefer de aynısı olursa Hawkmoth'un gizli kimliğini öğrenip mucizeyi geri alırlar. Ama bence bu sefer Hawkmoth yani Gabriel Agreste mucizeyi Layla'ya verecek ya da Natalie'ye de verebilir. Yani şunu söyleyeyim, Gabriel Agreste bölümünde her şey ortaya çıkabilir. Uğur Böceği ile Kara Kedi'nin kimlikleri hariç. Peki bu Gabriel Agreste bölümü dördüncü sezonun kaçıncı bölümü olacak? Bence dördüncü sezonun ikinci bölümü olur. Hatırlarsanız üçüncü sezon finalinde Gabriel Agreste tavus kuşu mucizesini tamir etmişti. Yani dördüncü sezonun ilk bölümü tavus kuşu olacak. Şimdi gelelim Usta Fu kötü birimi.
Hepimiz Usta Fu'yu çok iyi biri olarak biliyoruz. Ama bence Usta Fu kötü biri. Neden mi? İyi dinleyin. Tavus kuşu ile kelebek mucizesini kaybettikten sonra onları hiç aramaya kalkmamış. Tamam, biliyorum bu teori biraz sönük ama şimdikini iyi dinleyin. Arkadaşlar, hatırlıyorsunuz Usta Fu küçükken gardiyanlığa başlamış. Ve bunu hepimiz iyi biliyoruz ki gardiyanların mucize kutusuna bakarak yirmi dört saat geçirmesi gerekir. Bunu hepimiz iyi biliyoruz ki Usta Fu'nun karnı acıkmıştı ve oradan tavus kuşu mucizesini alarak bir his canavarı oluşturmuştu. Yani ben olsam kelebek mucizesini alırdım. Adı üstünde his canavarı, bir de Usta Fu'ya zeki diyoruz. Oradan başka mucize de alabilirdi. Mesela Uğur Böceği mucizesini alıp yoyosunu kullanarak mutfağa doğru fırlatırdı ve yemekleri de alırdı. Ve biliyorsunuz ki Usta Fu tavus kuşu mucizesini kullandığı için Gardiyanlar Birliği'nin tapınağı yok oldu. Yani Usta Fu kötü biri. Ya da kötü biri değildi. Bundan sonra olabilir. Hemen nasıl olacağını da sizlere anlatayım. Hepimiz şunu iyi biliyoruz. Üçüncü sezonun final bölümünde yeni gardiyan Marinette oldu. Ve yeni gardiyan Marinette olduğu için de Usta Fu'nun hafızası silindi. Bu gardiyanların kuralı. Usta Fu'nun hafızası silindiği için kötü tarafı ya da iyi tarafı seçmek ona kalmış. Ama şunu söylemeliyim ki Usta Fu dördüncü sezonu veya beşinci sezonun bir bölümünde akumalanacak. Neyse, şimdi sırada Kwami'lerin kuzenleri RENLİNGLER var. Ben Kwami'lerin kuzenleri olduğuna pek fazla inanmıyorum. Çünkü hatırlarsanız Kwami'lerin anneleri babaları yok. Onlar doğmadı, yaratıldı. Ama yine de ben size biraz düşünüp taşıdığım teorileri sizlere söyleyeceğim. Bence Kwami'lerin kuzenleri diye bir şey yok. Bunlar bence Kwami'lerin evrimleşmesi. Peki ya olursa? Şimdi sizlere Jeremy Zuck'ın paylaştığı bir resmi göstereceğim. Aslında buradaki Kwami'lerin renkleri yok. Bunu bir arkadaşım yapmış. Tam tamına dört tane Kwami'nin kafasında değişik bir sembol var. Diğerlerinin ise sırtında. Ama bu Kwami'nin ise yanaklarında. Peki bu semboller neyi işaret ediyor? Şimdi iyice incelemenizi istiyorum. Sizce bunlar kalp şeklini almıyor mu? Yani kalp şeklini alması pek alakadar değil ama bence bu Kwami'lerin iyileştirme güçleri var. Bir de deniz kabuğu şeklini andırıyor. Yani bu Kwami'ler okyanusun içinden mi geliyor? Ya da bir zamanlar olan Atlantis'in içinden geliyor olabilir. Bilmeyen yoktur. Atlantis sualtı krallığı. Ama sizlere şunu söyleyeyim, bu Kwami'ler çok büyük bir güce sahip. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.